Evet değerli hemşehrilerim, kıymetli soydaşlarım, yeni bir kitap basım çalışmasındayım. Onun hazırlığını yapıyorum. Biliyorsunuz daha önce 3 tane Türkmen kültürü üzerine kitaplar yazdım. Türkmen kültürü, atasözleri ve deyimler sözlüğü, türküler, şiirler, maniler kitabı. Şimdi bu kitabı üçünü birleştirip Türkmen kültürü adı altında tek kitapta birleştireceğiz. Yani yaklaşık 350-400 sayfa ya da 450 sayfada olabilir tahminim. Onun çalışmasını yapıyorum. Tabii yeni araştırmalara girdim. Yeni üzerine bazı konular ekleyeceğim. Özellikle kültür ağırlıklı olduğu için eski defterleri deşifre yaptık Osmanlıcadan Türkçe'ye. Şimdi Mahmut Hoca'nın defteri elime geçti. Mahmut Hoca hem şair hem bir alim. 1932 yılında bir kuraklık geçirmiş bölge. O kuraklığı şu sözlerle anlatmış. 1932 yılında kıtlık senesini anlatan Mahmut Hoca çetin bir kuraklık geçirdiğini aşağıdaki sözleriyle anlatmaktadır. Şairin bu şiiri yazdığında 35 yaşında olduğu aşağıdaki şiirin ikinci dörtlüğündeki sözlerinden anlaşılmaktadır. Buraları benim yazılarım. Ondan sonra Mahmut Hoca'nın anlattıklarına geçiyorum. 1932 zamharı çıkmaya gelmişti ki henüz yağmur yağmamıştı. Boyrazdan şiddetli rüzgar esiyor, yerleri, suları, taşları donduruyordu. Çiftçileri dışarı bırakmıyordu. Zira sabanlar batmıyordu. Çobanlar ise soğuktan davarları derelere çekip kendileri de kürklerine bürünüp pusuyorlardı. Gökyüzü siyah bulutlarla kaplı olduğu için güneşin sıcağı yere düşmüyordu. Koyunlar en fazla da keçiler kırılıyordu. Etleri bile yenmiyordu. El-ayezu billah. Her taraftan kasırga kalkıyordu. Bir yandan zahire derdi, bir yandan saman derdi ve bir yandan da verem dertleri herkesi soyup soğana çevirdi. Ve bunların üzerine ben de şu dörtlükleri söyledim. Şimelden katı rüzgar esiyor. Çehremizi bıçak kimi kesiyor. Fukaralar yakalarını kısıyor. Sokuluyor ocakların başına. Kış tükendi, yere yağmur yağmadı. Emir olup göğe bulut ağmadı. Bir gün olsun güzel güneş doğmadı. Bu seneye rastlamadım, geldim 35'ine. Akşam olur dışarıya çıkılmaz. Seher vakti ufuklara bakılmaz. Bu gidişle bu yıl yaza çıkılmaz. Uğramışız Rumeli'nin kışına. Yağdı karlar yeryüzünü ağarttı. Soğuk vurdu burnumuzu kabarttı. Kırgın düştü koyunları geçileri gebertti. Düştü itler davarların leşine. Doğsa güneş düşmez yere sıcağı. Kadınlar da tüttürdüler ocağı. Ala olmuş çocukların bacağı. Gerilmeden ataşların başına. Eser boyraz toprakları savurur. Ekinleri zingil kimi kavurur. Ağaçları köklerinden devirir. Hiç bırakmaz işçileri işine. 32 böyle boyrazla gitti. Aneze şeyhini yurdundan etti. Orada tutunamayıp savuşup gitti. Vardı çöktü amiklerin başına. Amik ovasına gitmiş yani.
Mahmut Hoca der ki ben oldum melül. Kurudu kuyular, su oldu kalil. Yardımcımız olsun Ulu Celle Celil. Çünkü yetmez akıl onun işine. 1932'yi Mahmut Hoca bu sözlerle anlatmış. Yani ecdat bakın bize o yılları şiirle, sözleriyle, defterleriyle anlatmış. Şimdi burada bir sitem etmek istiyorum ben bölgedeki hemşehrilerime. Bu tür dedelerinizin, atalarınızın, şairlerimizin defterleri var. Maalesef bu defterleri bize vermiyorlar, korkuyorlar. Acaba bu defterleri ne yapacak? Acaba bu defterleri zimmetine mi geçirecek? Acaba bu defterleri satacak mı? Acaba buna kazan para mı kazanacak? Ya şu güzellikleri işte gün yüzüne çıkarmak için biz sizden bunu yalvardık. Kör Abud rahmetli şairin kitap defterini istedik, vermediler. Mahmut Hoca'nın defterini istedik, vermediler. Hacı Hoca'nın defterini istedik, vermediler. Ali Hoca rahmetliğin defterini istedik, vermediler. Hepsinin de ortak korkusu bu. Bu kitaplar, defterleri ne yapacak? İşte gördüğünüz gibi. Günümüze ışık tutması için yani o yılları anlatmamız gerek. O yüzden defterleriniz varsa bizimle paylaşın. Defteri bize vermeyin. Fotokopisini verin. Biz hemen fotoğrafını çekek, geri defteri alın. Biz onu kitaplarımıza koyalım. Biz onu yayalım. Gelecek nesiller bilsinler. Bak ben 1932'de bir kuraklık olduğunu nereden bileydim? Bu şiir olmasa böyle bir şiir duymuştum. Daha önce Mahmut Hoca anlatmıştı filan derlerdi büyüklerimiz. Ama maalesef bunu bilmiyorduk. Mahmut Hoca'nın kendi kaleminden deftere yazdığını bu şekilde teyit etmiş olduk. Mahmut Hoca'nın defterinin bir yerden bir şekilde fotokopisini elime geçirdim. Hani 3-5 şiir içinden alayım diye. Yani gene bana verilmedi. Sağ olsun Ahmet Taha bana aldım dedi. Gel benden tercüme edeyim de Osmanlıca yazılı. Bak bu defterler Osmanlıca yazılı. Çoğu artık birbirine değmeden boyaları aşınmış, zar zor okuyor. Kimisini okuyamıyoruz. Kimi dörtlükleri atıyoruz. Mecbur. Çünkü orijinal defter silinmiş. Kimisini sıçan yemiş, affedersiniz. Gelin bu defterleri bize verin dediğinde hepsinin korkusu buydu. Gelin gene yol yakınken bu defterleri bize verin. Biz bunları tercüme edelim ve bunları kitaplaştıralım. Bölgemizde muazzam şairlerimiz var, alimlerimiz var. Tarihi eser gibi defterleri var ama maalesef biz o defterleri gün yüzüne çıkaramıyoruz. Niye? Bu şiirden Mahmut Hoca'nın 35 yaşında olduğunu, 1932'de 35 yaşında olduğunu çıkarıyoruz. Mahmut Hoca muazzam şeyler yaşamış. Muazzam şiirler yazmış. Başından geçen olayları anlatmış. Ya 100 yıl önce yazdığı şiirleri ben elime geçirdim. Halep'te tramvay inşaatı varken diyor yani. 100 yıl, 110 yıl önce Halep'te tramvay inşaatı olmuş. O tramvayı anlatan şiirleri var adam. Orada o tramvay yapıldığı günlerdeki yaşadığı hikayeleri anlatmış. Neyse benim anlatacaklarım bu kadar. Kalın sağlıcakla.